Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Son yıllarda kripto para dünyasında yapay zeka odaklı projelere olan ilgi bir hayli fazla. Özellikle 2023 ve 2024 yıllarında yapay zeka coinlerine görülen büyük fiyat artışları yatırımcıların bu alana olan ilgisini arttırmış durumda. Yapay zeka teknolojilerinin hızla gelişmesi ve bu teknolojilerin kripto dünyasıyla birleşmesi yeni fırsatlar ve potansiyel getiriler sunuyor. Peki bu yükselişin arkasında ne var ve yapay zeka coinlerin geleceği nasıl şekillenecek? Gelin yakından bakalım. Yapay zeka alanında faaliyet gösteren proje tokenlarının piyasa değeri kripto yatırımcıları arasında yükselen güvenle son 3 hafta içinde %79,7 yükseldi. 6 Ağustos'ta yapay zeka kripto projelerinin toplam piyasa değeri Bitcoin ve altcoin'lerin düşük performansı nedeniyle 18,2 milyar dolara kadar gerilemişti. O dönemde Bitcoin fiyatı 50 bin doların altına düştü. CoinMarketCap verilerine göre yapay zeka tokenları Bitcoin'in toparlanmasını takip etti. Toplam piyasa değeri 25 Ağustos'ta 38 milyar dolara aştı. 27 Ağustos itibariyle piyasa değeri en büyük yapay zeka tokenları arasında 5,5 milyar dolar değerindeki Near Protocol, 3,8 milyar dolar değerindeki Internet Computer, 3,4 milyar dolar değerindeki Artificial Super Intelligence Alliance ve 2,8 milyar dolar değerindeki Bittensor yer alıyor. Bunların ardından piyasalar toparlanırken ve kripto yatırımcıları kayıplarını telafi ederken duyarlılık nötre döndü. Lookonchain ise 26 Ağustos'ta FET'teki büyük yükselişe ve bir balinanın yaptığı işlemlere dikkat çekti. Bir balina 25 Ağustos'ta Binance'den 1,79 milyon FET token'ını 1,33 dolardan satın almak için 2,38 milyon dolar harcadı. Söz konusu adres FET tokenlarını daha önce düşük fiyatlara satmıştı. Açıkçası yapay zeka coinlerindeki yükseliş bu projelerin potansiyeline duyulan güvenin bir yansıması. Ancak bu alanda yatırım yaparken dikkatli olunması gereken bazı riskler de bulunuyor. Yapay zeka coinleri genellikle yüksek volatiliteye sahip ve spekülatif hareketler gösterebilir. Bu nedenle yatırımcılar bu tür projelere yatırım yaparken derinlemesine araştırma yapmalı ve uzun vadeli potansiyel olan projelere yönelmeli. Öte yandan yapay zeka coinleri dışında başka cazip yatırım seçenekleri de öne çıkıyor. Örneğin Crypto All-Stars gibi. Pepe, Doge, Floki gibi birçok meme coin'i tek platformda birleştirerek yenilikçi bir bakış açısı sunan Crypto All-Stars, yatırımcılara kendi kripto varlıklarını kullanarak diğer popüler meme coinlerde stake yapma fırsatı sunuyor. Yapılan stake miktarı ve süresine bağlı olarak kullanıcılar Stars tokenlar kazanabiliyor. Örneğin kullanıcılar bu tokenları kullanarak platformdaki ödül havuzlarına erişim sağlayabilir, oy kullanabilir ve platform üzerindeki diğer finansal işlemleri gerçekleştirebilir. Proje meme coin pazarında pasif gelir elde etmek isteyen yatırımcılar için cazip seçeneklerden biri. O halde Crypto All Stars'ı merak edenler açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.